Efendim merhabalar. Herkese iyi geceler. Umarım iyisinizdir. Bugün Instagram'da böyle bir soru cevap aktivitesi yaptım. İnsanlar bana şey yazdı. Yani Instagram'da çok eğlencelisin, kameranın karşısında değilsin falan böyle. Valla bunu ben de düşündüm biliyor musunuz? Yani ben bu kameranın karşısında niye böyle bir tribe giriyorum? Bundan önceki böyle birkaç videomu da izledim. Niye böyleyim ben? Bilmiyorum yani. Mesela ben sahneye çıktığım zaman komiklikler yapabiliyorum yani. Yani insanlar gülmeyebilir, yani beğenmeyen olabilir. Ya da bir masada oturduğumuzda işte yani şakalar yapıyorum. Gülüyorlar bazıları, bazıları hiç gülmüyor falan. Böyle şeyler de oluyor. Ya da bugün mutluyum mesela Gezer İçer'le, Amerika'daki dostumla yine yetim, öksüz, öğrenci birçok insana yardımda bulunduk. Mutluyum yani, kendimi iyi hissediyorum. Ama bu kamerayı açınca ya da başka bir takım mutluluklarım da var. Yani ya derdim yok değil, derdim var. Ama neden ben bu kameranın karşısına geçtiğimde bu kadar karamsar oluyorum? Niye sizce? Bakıyorum şu anda kameranın her yanına böyle. Canon yazıyor, EOS yazıyor, 6D yazıyor. Kendimi sağdaki işte bu işte ne onun adı ekrandan görüyorum. İşte bir tripod var, masa tripodu işte masanın üstünde. Burada bir ışık var, burada bir ışık var falan. Ne oluyor bana ya? Niye böyleyim? Gerçekten böyle son birkaç videomu izledim yani. Garip garip hareketler, tripler, artistlikler falan. Ne oluyor oğlum sana? Yapmamalı mıyım bu işi belki de? Annemle konuştuk geçen, oğlum birazcık işine gücüne bak, küçük işlerle uğraşma falan dedi bana. Belki de kadın haklı. Ama bunu her zaman yaparım. Yani ne iş yaparsam yapayım. Ve çok büyük işlere de girişsem, belki bir gün böyle hiç başımı işten kaldıramasam bile bu iç döküşü. Yani bu kameraya bakıp böyle kendimle konuşmayı yaparım yani. Bu benim için vallahi önemli ya. Ya bu beni ayakta tutuyor yani. Bu. Belki de beğenilmek istiyorum yani. Belki de onaylanmak istiyorum. Belki de küfür yemek istiyorum. Bilmiyorum. Bugün böyle bir arkadaşımın doğum günündeydim. Orada bir masada oturdum. İnsanlarla böyle çok sıcak ilişkiler kurmaya çalıştım. Beceremedim falan. Bana kızdılar. Kızanlar oldu. Çok sevenler oldu falan. Ben sadece iyi ilişkiler kurmaya çalışmıştım halbuki. Bugün böyle Instagram'a girdim. Bir sürü insanın bana soru sorduğunu gördüm. Soru cevap etkinliği yaptım. Vallahi Instagram'dan soru cevap etkinliği yaptım falan. Böyle işte insanlar Berlin'de lokmacı açsak olur mu falan diyordu. Onu cevapladım. Çok erken yaşta çalışmaya başladım. Çok yoruldum. Emekli gibi hissediyorum kendimi. Ama yalnız da kalamıyorum. Hayatımda da kimse yok. Tam manasıyla. Olsun istiyor muyum onu da bilmiyorum yani. Ama her halükarda kötülük yanlısı biri olmadığımı biliyorum yani. Ama çok küfür ediyorlar bana. Çok laf söylüyorlar genel olarak. Kamuya açık bir iş yapıyor olmakla alakalı da olabilir. Niye yapıyorsun diyeceksin. Ne bileyim. Öyle alıştım. 25 yaşındaydım radyoya girdiğimde. Sürekli konuştum, konuştum, konuştum. İnsanlar telefon açtı, insanlar yorum yaptı. İnsanlar WhatsApp'tan yazdı, insanlar Facebook'tan yazdı. Canlı yayın yaptım, insanlar yazdı. Canlı yayın yaptım, insanlar aradı. Acayip mesajlar alıyorum. Bugün intihar etmek isteyen bir kadınla konuştum. Defaatle intihar etmiş, 27 yaşındaymış, 28 yaşını görmek istemediğini söyledi. Onu ikna etmeye çalıştım. Yapma dedim falan. Ne gerek var dedim. Ama dedi işte sen de dedi kesin dedi intihar etmişsindir falan dedi. Sonra o beni telkin etmeye çalıştı falan. Acayip şeyler oldu.
<laughs> Niye böyleyiz hocam? Niye bu sancıları yaşıyoruz bir taraftan? Bir taraftan iyi ki de yaşıyoruz. Bir taraftan iyi ki de böyleyiz. Bir taraftan iyi ki de bu kadar güzel şiirleri, bu kadar iyi romanları anlıyoruz. Ve iyi ki bu kadar güzel filmlerden anlıyoruz. Çok kötü filmler ve çok kötü diziler, çok kötü şiirler ve romanlar, çok kötü yazılar falan var. Onlarla ilgilenmiyoruz bir bakıma. Ne kadar boş bir video olduğunun farkındayım ama bunu ben kendim için yapıyorum biraz. Geleceğe bir not gibi işte 2021'de Ağustos ayının işte kaçı bilmiyorum. 19'u mu? Bakayım. 19. 19'unda <laughs> böyleydin Şafak. Bugün herhangi bir insanın bu videoya vereceği herhangi bir tepkinin umurumda olmadığını herhalde bu kanalı takip eden herkes biliyor. İklim krizi, mülteci krizi, AK Parti meselesi. Sonra insan gelişiyor, dönüşüyor, dinlediği müzik değişiyor. Savunduğu insanların çehresini görüyor ne kadar. Ne kadar yanlış insanları savunduğunu görüyor zamanla insan. Hayal kırıklığına uğruyor falan böyle. Gerçekten hani insan değişmeli, dönüşmeli falan diyorum ya ben. Değişmeli, gerçekten değişmeli, çelişmeli. İnsan geçen sene düşündüğü şeye ya da şöyle söyleyeyim. Geçen sene sevdiği şeyden bugün nefret etmeli. Bu efsane bir şey olur benim için yani. İnsan melankolik olmalı, içine kapanmalı, yalnızlıktan hoşlanmalı. İnsan haddini aşmalı, İnsan sınırları zorlamalı. İnsan sınırları zorlamalı. Hem kendi sınırlarını hem de başkalarının sınırlarını. İnsan uçurumun kenarında gezmeli, ölümün kıyısında gezmeli. Böyle bir sürü şey düşünüyorum falan işte. Memlekette olsam bu kadar şey düşünür müydüm bilmiyorum ama muhtemelen erken ölürdüm. Uzak diyarlarda daha çok içime dönüyorum. Ömrüm uzuyor ama bir şey oluyor ama ne oluyor? Hem ömrüm uzuyor hem günler uzuyor. Memleketteyken günler kısa, ömür de kısa, güzel yani. Hangisini tercih ederdim? Be Şafak. Bilmiyorum. Düşünüyorum. Acaba ben bir insan olarak işte 1920'de yaşasaydım mesela ne yapardım? Derdimi kime dökerdim? Bu kaydı nereye geçerdim? Mektup yazardım belki. Belki aşık olduğum kadına tutunurdum ve sürekli onunla yazışırdım. Ona dertleşirdim, ona sarılırdım. Ama bence yine mutsuz olurdum. Böyle bir sürü insan bana yazıyor işte psikoloğa git falan, psikiyatra git, ilaç al falan. Gittim. Psikiyatr arkadaşım var dedi oğlum keyfine bak falan. En son benimle rakı içiyordu falan. Kafa 1 milyon. Kustu falan böyle. Evine bıraktım. Nasıl yapacağız abi? Valla. Şimdi ben böyle içimi döktüm diye saçma sapan bir sürü yorum gelir. İnsanlar alışık değil çünkü. İnsanlar dürüst değil. Zeki Demirkubuz'un dediği gibi pür ahlak arıyorsan orospuya gideceksin. Böyle bir devre geldik. Çünkü en azından ne olduğunu biliyorsun. Ortalama bir insanın sana nasıl bir zarar vereceğini bilemiyorsun. Başına nasıl bir bela açacağını bilemiyorsun. Yani her zaman güncelliğini koruyan bir Yaşar Kemal şiiriyle karşı karşıyayız. O güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler. Demirin tuncuna, insanın piçine kaldık. Bir de üzerine korona geldi. Ağzımızın tadı bozuldu. <laughs> Bunu şakasına söylemiyorum. Gerçekten korona geçirenlerin ağız tadı bozuldu. Ağız tadı ve koku alma duyguları bozuldu. Yani ben dahil. Bazı şeyler farklı farklı kokuyor. Yani pırasa eskisi gibi kokmuyor. Limon eskisi gibi kokmuyor falan. Ama beni en çok etkileyen Türkler ve Kürtler ve Araplar falan gibi böyle Orta Doğulular. Zenginleri ve ünlüleri çok seviyorlar. Onlara karşı davranışları çok güzel yani. Zengin ve ünlü biriysen yani herkesin tanıdığı biriysen ve gerçekten herkesin tanıdığı bir zenginsen herkesin sana karşı davranışı çok farklı oluyor.
Ama değilsen, yani böyle ortalama sıradan bir insansan ne şaka yapabiliyorsun. Başka bir şey gelmedi aklıma. Ama kesin şaka yapamıyorsun. Bu büyük bir sorun. O yüzden Almanları çok seviyorum yani. İnsana insan olduğu için kıymet veriyorlar falan. Bir şey daha söyleyecektim. Vallahi unuttum. Bugün böyle kendime not gibi bir video olsun. Biraz sonra biri gelip şöyle yazacak: "Ne boş bir video." Ben ne zaman dolu bir video vaat ettim onu da bilmiyorum. Ama öyle. İyi geceler.